Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Yalı Çapkını dizisine son 100 yılın en büyük cezası verildi. O sahnelere kayıtsız kalınmadı. Tepkiler kamyonla yağıyor. Psikolojim bozuldu. Star TV ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını dizisinin son 100 yılın en büyük cezası resmen verildi. O sahnelere kayıtsız kalmayan seyircilere tepkiler kamyon yağdı. O anları izleyenler ise psikolojim bozuldu demeden yapamadı. Gündeme bomba gibi düşen bu sahneler ise ağızları açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Camdaki Kız, Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda gibi televizyon dünyasına damga vurmuş dizileri ekranlara taşıyan OGM Pictures yapımı taraftan ekranlara gelen Yalı Çapkını gerçek bir hayat hikayesinden ekranlara taşınıyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun henüz yayınlanmamış kitabından esinlenerek gelen Yalı Çapkını'nın dizisindeki sahneleri sık sık seyircilerin sabrının taşmasına neden oluyor. Dizinin dün akşam ekranlara gelen bir sahnesi ise izleyicileri çılgına döndürdü. İşte merak edilen tüm detayları. <clears throat> Yalı Çapkını dizisinin son bölümünde Ferit ve Seyran Suna'yı kaçırıp Pelin'in evine götürmüştü. Konağı halıyla sararak çıkaran Suna şok etkisi yaratmışlardı. Suna'nın Seyran'ın yanında olduğunu öğrenen Kazım soluğu konakta almıştı. Kızını boğduğu anlarda Suna ile savaşta arkadan çıkmış ve dumbbell'la babasının kafasına vurmuştu. Kanlar içerisinde yatakta kalan Kazım şok içerisinde kalmıştı. Peki Yalı Çapkını dizisinde hangi sahne tepkilere neden oldu? Yalı Çapkını dizisinin son bölümünde kızların yerini söylememek adına tonlarca kez dayak yiyen Esme en sonunda sinir krizi geçirmişti. Elleri kolları titreyen bir şekilde her şeyi açık eden Esme'nin o halleri işleri titretti. Şiddetin en dibini gösteren Yalı Çapkını dizisine tepkiler de peş peşe geldi. Seyirciler Yalı Çapkını dizisinin şu sahnelerini şikayet ettiğini ve RTÜK'e bildirdiğini söylediler. Ceza üstüne ceza yiyeceği düşünülen Yalı Çapkını dizisinde çarpık ilişkiler, aile içi şiddet ve birçok şeyin normalleştirilmesi tepkilere neden oluyor. Sizler Yalı Çapkını dizisinde tepki toplayan ve sahneler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın.